Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin mutfağına ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli püre yapacağım. Daha önceden de yapmıştım. Bu sefer havuçlu ve kara lahanayla maydanozlu yapacağım arkadaşlar. Dilerseniz hemen malzemelerimize geçelim. Ben 3 orta boy patates doğradım ve sıcak suyu döküyorum arkadaşlar. Patatesin üzerini kapatacak kadar su dolduruyorum ve bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Ocağıma alıyorum arkadaşlar. Patateslerimi ocağa aldım. Ben bir taraftan 2 tane orta boy havuç rendeledim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı kadar yağ döktüm ve soteliyorum ocakta. Patateslerim haşlandı arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı döküp iyice eziyorum bunları, patatesimi çatal yardımıyla. Patateslerimi arkadaşlar iyice ezdim yağla. Şimdi baharatlarını atıyorum. Arzunuza göre atıyorsunuz sizler de. Ben tuz, karabiber, pul biber ve nane attım. Bunları iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdım arkadaşlar. Daha önceden ayırdığım havucun içine biraz katıyorum. 3 renkli yapacağım. 3'te birini, bir de kara lahanam var. Ona karıştırıyorum. 3 eşit parçaya böldük. Kalan patatesimin içine maydanozumu döküyorum arkadaşlar. Hepsine limon suyumu unuttum dökeyim. Eşit şekilde döküyorum. Bunları iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimi hazırladım. Benim böyle bodun şeklinde kek kalıbım var. Buna dökeceğim arkadaşlar. Altına streç serdim rahat çıkması için. Öncelikle ben patatesim ve havuçlarımı diziyorum. Bunları böyle sırayla koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bütün malzemelerimi doldurdum kabıma. Streçle üstünü kapatıp dolapta bir 15-20 dakika kadar bekleteceğim. Sonra servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, dolapta iyice soğudu. Şimdi tabağıma ters çeviriyorum. Kalıbımı alıyorum. Streçimi de alıyorum üzerinden. Gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Şimdi keseyim.
Patates püremiz bitti. Gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. Denemenizi arzu ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.